Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanımda kuzenlerim var. Ee, er, benim yanımdaki yani sağımdaki Aysima, solumdaki de Ahmet Yasin. Bugün sizlerle beraber bu kutucukta ne var ona bakacağız. Ve burada tavşan var. Gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. Burada e, tavşan var. Kaç günlük ya da kaç aylık?
yirmi aylık. Hayır, o kadar büyük değil ki bu. Ben bilmiyorum.
Bir iki aylık falan.
Babama söyle. yirmi aylık, yirmi.
Ve ikisi de şu anda kucağımda. Arkadaşlar e, galiba şu daha da küçük.
Ha, o büyük olan, bu küçük olan.
Bu küçük olan, bu daha da hareketli. Bu çok nadir.
Hayır.
Bugün daha he bu bu hareket değilmiş, hep karıştırıyorum.
Bu da hareketli, bunu şey.
Bu hareketli, bu da e, nadir nadir.
Hareketsiz.
Ve bugün bununla bir gün geçireceğim, bakalım neler olacak. E, kuzenlerim bana bir şey anlatmıştı. Al bir tanesini.
Ben şunu alayım.
Tamam.
Ama onunla olmuyordu.
Arkadaşlar. Ha?
O hareketli.
Yerim seni. Arkadaşlar bu arada bunun dişleri var. Ee, erkek kuzenim bunu gösterebiliyor. Tabi gösterebilirsem.
Dur.
Hemen gelin ben size şurada göstereyim.
Dur. Gel.
Gelin şuraya oturayım. Tabi.
Kucağına koy.
Lan aa!
Dur ya da bana ver.
Düşüyordum. Heh. Ver bana, ver bana. Bakın arkadaşlar. Bunun küçük dişleri var.
Dur dur dur.
Görüyorsunuz, küçücük dişleri var. <laughs> Gıdı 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 gıdı. Ve bir tane daha yeni geldi. Oğlum. Bu arada e, böyle tavşanı böyle koymayın çünkü beli yamulur. Bu sarı şeyler ne dersiniz? E, bu işemiş, bir de onlara basmış. Uuu. Ya şu boncuk gözlerine bakın ya. Şu boncuk gözlerine bakın. Bu arada e, bunu kuzenlerim yeni aldı. Bu arada aşağıdan e, yirmi like gelirse ördek videosunda ya da birazcık azaltayım, on like gelirse ördek videosu da gelecek. Bakın bu tavşanlar için e, mesela diyelim ki bunlar beş yaşında ikisi de. O yüzden bunların hatırı için bir sizden on beş like bekliyoruz. Ve bekliyoruz şimdi.
Sen bana kıydın mı?
Tipe bak.
Sen bana kızdın mı?
Dit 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 dit. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün videoyu ben sunacağım. Bakın. Aa, iki tane arkadaşlar. <laughs> Tavşan, tavşanlar baş, baskını. Bir de şöyle tutuyorsunuz.
Bak bu üstüne, bak şimdi bunu üstüne alsam bu üstünde durmaz.
<laughs> Arkadaşlar bunu bırakırsanız yere düşer. Ee, bir de şu uyarıyı söyleyeyim. Arkadaşlar e, bunları buradan omzunuza almayın. Neden? Çünkü yere düşerse yavruyken ölürler. Yazık olur.
Ve çok ses çıkarma. Yoksa kalp krizi geçirip ölür.
Kalp krizi geçirip ölür.
Bir de onların yanında ani hareket yapamıyorum.
Evet. Evet.
Bir de onların...
Ya, yanıma gelir misiniz kuzenler? Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Sizi seviyorum. Hoşçakalın, bay bay. Siz de bir bay bay deyin.
Bay bay.
Bay bay. Siz de bay bay deyin.
Dur bak bunu şöyle bay bay yap.
Sen de bay bay de. Dur dur.
Bay bay.
Bay bay. Bye.